Kuyumcukent'e gideceğiz şimdi.
Yüzük, kolye, altın takı, set, bileklik, küpe, pırlantalı ürünler, elmas takımlarımız, bunların hepsinde yüzde elliye varan indirimlerimiz mevcut işçilik kısımlarında.
Altın, pırlanta, zümrüt, bütün takılarda indirime gidildi. Ürünler fiyatıyla da göz kamaştırdı.
yirmi iki yer, bilezik, çeyrek, yarım altın, sarrafi ürünleri hariç diğer bütün ürün çeşitlerimizde indirimimiz mevcut.
Yeni evlenecek olan çiftlerin mutluluğuna Kuyumcukent esnafının yaptığı altındaki indirim de eklendi. Yeni yıla sayılı günler kala altın işçiliğinde yapılan yüzde elli indirim yüzleri güldürdü. Düğünlerinde olmazsa olmazı altın takı setleri talep görmeye başladı. Özellikle boynumdaki kolye, kulağımdaki küpeler ve bileğimdeki bileklik kırk beş bin liradan yirmi dört bin liraya düştü.
Bilekliklerimiz var, kolyelerimiz var. Bunların fiyatları bin dört yüz bin beş yüz lira seviyesinden başlıyor.